Türk Mutfağı Haftası dolayısıyla dünyanın dört bir yanında Türk lezzetleri tanıtılıyor. Kazakistan'da da Türk mutfağının asırlık tarifleri ziyaretçilere sunuldu. Sırbistan ve Nijerya'da da Türk Mutfağı Haftası kapsamında geleneksel lezzetler tanıtıldı.
Edirne'den Kars'a, Gaziantep'ten Trabzon'a Türk mutfağının asırlık lezzetleri Kazakistan'da tanıtıldı. Astana Büyükelçiliği'nin organize ettiği programın teması Türk mutfağının klasik yemekleriydi.
Sadece amaç Türk yemeklerini tanıtmak değil, aynı zamanda Türk mutfağının klasik yemeklerini e, sıfır atıkla nasıl yönetebiliriz? E, bunu da buradaki konuklarımıza gösterdik.
Türk yemekleri Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da da tanıtıldı. Türkiye'nin Belgrad Büyükelçiliği'ndeki programda Anadolu sofralarında yer alan lezzetler davetlilerin beğenisine sunuldu. Programda Emine Erdoğan'ın öncülüğünde hazırlanan Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı kitabının tanıtımı da yapıldı. Türk mutfağından çeşitli lezzetler Nijerya'da da sofralara taşındı. Türkiye'nin Abuja Büyükelçiliği ve Yunus Emre Enstitüsü işbirliğindeki etkinlikte Türk mutfağının Anadolu'nun bereketli topraklarındaki gelişimi anlatıldı.